Evet sevgili Kanal A izleyenleri, 45 günlük aradan sonra Adana Demirspor yükselme grubunun ilk maçına çıkıyor Alanyaspor karşısına. 5 Ocak stadındaki karşılaşmaya yağmura rağmen büyük ilgi var sevgili izleyenler.
İyi seyirci var ama dışarıda. Dışarıda iyi seyirci var.
Fazla çekme.
Sahaya girilmemesine, bu hususlara uymadığı takdirde kulübümüz ağır cezalar alabilecektir. İlginiz için teşekkür ederiz. 4 İlker, 5 Serkan, 8 Mehmet Deliorman, 10 Serkan Turhan.
Adana Demirspor maça başladı. Özgür ve Serkan'ın başlama vuruşuyla seyircinin de büyük desteği var bu dakikalarda Adana Demirspor'a. Serkan Murat'a kazandırmak istedi ama Alanyaspor defansında kaldı. Meşin yuvarlak sevgili izleyenler, uzaklaştırdı Alanyaspor defansı. Demirspor'un ilk dakikalarda gelen atakları var şu an ekranlarda. Kaleci Hakan bir sakatlık geçirdi Alanyaspor'da. Yine Demirspor atağı. Serkan ikili mücadelelerde de çok başarılıydı. Serkan Demirspor'da. Ünsal, Çetin, Murat'la paslaştı. Şimdi Murat Salar tekrar Çetin'i gördü ama Çetin'e atmaktan vazgeçti. Şimdi Mehmet Deliorman ceza alana doğru ortası, Alanyaspor defansı uzaklaştırıyor. Taç atışı kullandı Adana Demirspor. Köşe atışı kullandı Demirspor. Serkan. Serkan'ın vuruşu Hakan'dan döndü. Mehmet Deliorman out. Serbest vuruş kullanıyor Adana Demirspor Murat Salar'la ortası. Defans uzaklaştırdı. Serkan Sevinç kaleyi gördü. Uzaktan vuruşu kaleci son anda kurtarıyor.
Demirspor'un ard arda gelen atakları yine Serkan Sevinç aynı noktaya vurdu. Yine Hakan, Alanyaspor kalecisi uzaklaştırdı ve küçük de bir sakatlık geçirdi ama hemen ayağa kalktı arkadaşları tarafından. Köşe atışı kullanıyor Adana Demirspor yine. Maraton tribün tarafından Murat Salar ortası, İlker'in vuruşu out. Yine bir köşe vuruşu, yine Murat kullandı. Serkan'ın vuruşu kaleciden döndü ve Özgür takımı 1-0 öne geçiriyor. Maçın 30. dakikası tekrar geliyor ekranlara. Özgür sevincini Başkan Adem Atılgan'la paylaşıyor. Şeref tribündeki Adem Atılgan'la golü Adem Atılgan'a hediye etti Özgür Nasuh. 30. dakikada Adana Demirspor 1-0 öne geçti Özgür'ün golüyle. Serkan Özgür'ü gördü. Özgür vuruşu out. Arkadan Murat Salar da geldi ama Murat'a bırakmadı. Orta hakemin düdüğüyle ilk yarı Adana Demirspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıya Alanyaspor başladı. 5 Ocak stadında iki takım da forma değişikliğiyle çıkıyor 5 Ocak stadına. Ali geriye bıraktı. Büyük Hakan ileriye doğru oynamak istedi. Taca çıkıyor top. Demirspor atağı Maraton tribün tarafından. Orta kaleci Hakan. Alanyaspor'un ender ataklarından biri 48. dakika. Hikmet'in golüyle Alanyaspor 1-1'lik beraberliği yakalıyor sevgili izleyenler 5 Ocak stadında. İkinci yarıya golle başladı konuk Alanyaspor. Seyircinin müthiş desteği var. Yağmura rağmen, maçın 1-1 olmasına rağmen penaltı itirazları ama orta hakem göğsüyle aldığını işaret ediyor Adana Demirsporlu futbolculara. Özgür de geldi, itirazını sürdürüyor. Evet, ekranlarda da izliyorsunuz. Yağmura rağmen taraftar takımına desteğini bırakmıyor. Evet, ekranlarda da görüyorsunuz çok aşırı bir yağmur yağıyor 5 Ocak stadında. 2 aydır yağmıyordu yağmur. Serkan'ın ortası out. Mehmet Deliorman ceza alanına girdi. Alanyaspor defansının arasından ortasını yaptı. Serkan out. Evet, Erdal görüntüde, Erdal'ın out atışı. Futbolcuların da görüş açısı engelleniyor yağmur dolayısıyla sevgili izleyenler. Murat Salar kapalı tribün tarafından köşe atışını kullanıyor şimdi Adana Demirspor adına. Ceza alanı kalabalık. Adana Demirspor galibiyet golünü arıyor. Murat Salar'ın vuruşu out. Murat Salar bıraktı. Çetin'in ortası, orta şut karışımı bu vuruş. Out'a çıkıyor sevgili izleyenler. Evet, ekranlara da bu tür görüntüler yansıdı. Kameraman arkadaşımız Umut Yüzer tarafından.
Topu sürüklemek sahada tabii zor bu yağmurda. O mücadeleden başarılı çıkan Demirspor oldu. Murat Salar orta yapmak istiyor. Out. Son dakikalarda yine Alanyaspor kalesinde Adana Demirspor. Orta geldi Özgür'den, bıraktı. Murat Salar vuruşu, kaleci Hakan uzaklaştırıyor. Serkan yine defanstan döndü. Karambol, Mehmet Deliorman. Evet, Erman'ın vuruşu out. Evet, son anda Alanyasporlu oyunculara çarptığını işaret etti orta hakem. Köşe atışı kullandı Adana Demirspor. Vuruş out. Murat Salar iki kişilik baraj yaptı Alanyaspor. Son dakikalar ortası defans uzaklaştırdı. Evet, yeni transfer Faruk Erman'a çarpan top defans uzaklaştırdı Alanyaspor'da. Bir kontra atak hazırlığında Alanyaspor. Evet, Hikmet'le Taner'in pasında Hikmet tabi yağmurdan dolayı da oluşan su birikintilerini geçemedi ve Murat Salar'da kaldı top. O da uzaklaştırdı. Alanyaspor'un ender ataklarından biri derken atağa izin vermedi maçın orta hakemi. Karşılaşma 1-1 sona eriyor yükselme grubunun ilk maçında.